Evet sevgili öğrencilerimiz, tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir derste tekrar baş başayız. Bugün sizlerle birlikte gençler dünkü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gökhan Kızılçiçek, A B C Eğitim Kurumları Fen Bilgisi Öğretmeniyim. Yeni katılan arkadaşlar için bir açıklamamızı da yapalım. Şimdi dün en son solunum olayından bahsetmiştik. Şimdi fotosentezle solunum olayını bir karşılaştıralım. İkisi arasında ne gibi farklar vardır? Şuradaki oksijenliği siliyorum. Çünkü sadece oksijenli solunum değil, fotosentezle solunumu karşılaştıracağız. Şimdi baktığınız zaman fotosentez ökaryotlarda, ökaryot neydi? Gelişmiş hücreli canlılarda, kloroplastlarda gerçekleşirken, prokaryot hücreli canlılarda ise, yani ilkel yapılı canlılarda ise sitoplazmada gerçekleşmektedir. Peki solunuma baktığımız zaman ise çocuklar, solunum ise ökaryotlarda mitokondride, prokaryotlarda ise sitoplazmada gerçekleşir. Bizim asıl bilmemiz gereken nedir dersek kloroplast ve mitokondri. Kloroplastlarda fotosentez, mitokondride ise solunum olayı gerçekleşir diyoruz. Fotosentez olayı klorofilli canlılarda görülür. Yani klorofil taşıyan canlılar. Kimdi bunlar? Üretici canlılarda görülen bir olaydır çocuklar. Solunum olayı ise tüm canlılarda görülmektedir. Fotosentez sadece ışıklı ortamlarda gerçekleşir, ışık varlığında gerçekleşiyor. Solunum olayı gece gündüz devamlı olarak gerçekleşen bir olaydır. Hem gece hem gündüz sürekli gerçekleşir. Hatta demiştik ki bitkiler de gece gündüz sürekli solunum olayını gerçekleştirir. Peki fotosentezde ne kullanılıyordu? Su ve karbondioksit kullanılır. Organik moleküllü yapılar olan besin ve oksijen açığa çıkar diyoruz. Solunum olayında ise organik moleküller, besin, oksijenle yıkılarak su ve karbondioksit oluşuyor. Dikkat edersek zaten birbirinin tersi olaylar. Peki fotosentez anabolizma olayıdır. Yani bir yapım olayıdır. Besin yapılıyor. Solunum ise katabolizma olayıdır diyoruz. Bir yıkım olayı hocam karşınıza çıkar mı? Çok nadir, böyle zeka küpü gibi kaynaklarda karşınıza çıkabilir. Peki fotosentez fotofosforilasyonla, foto ışık demekti. Yani ışığın sentezlenmesiyle A T P yapılıyor. Solunumda ise oksidatif fosforilasyon, yani oksijenin parçalanma sentezlenmesiyle A T P yapılıyor diyoruz. Ben fotosentezde hani demiştik ya, fotosentez olayında ışık enerjisi besinlerin yapısındaki kimyasal enerjiye dönüşür diye. Burada aslında ondan bahsediyor. Işık enerjisi A T P'ye ve kimyasal bağ enerjisi şeklinde dönüşüm gerçekleşir. Solunum olayında ise kimyasal bağ enerjisi A T P şeklinde depolanır diyoruz. Şimdi gençler baktığımız zaman burada bakın yine ikisini bir karşılaştırma yaptık. Hemen şuradaki mesaja bakayım çocuklar. Arkadaşınız mesaj yazmış.
Hocam bir daha giderse önceki konuların tekrarını yapabilir miyiz demiş. Föyün altını çiziyoruz. Çocuklar föylerinizin altını çizin ben anlatırken çizmeniz gereken yerler ve ayrıca ders bittikten sonra M E P kitabından da mutlaka tekrarınızı yapabilirsiniz. Tamam, tekrarınızı yapın. Özellikle etkinlik kısımlarına mutlaka yapın. Tekrarlar gençler ilerleyen derslerde yapacağız. Bugün öncelikle şunu yapacağız Sıla'cığım. Bugün ve yarın üniteyi bitireceğiz. Tamam. İlerleyen derslerimizde tekrarlara döneceğiz. Peki şimdi baktığım zaman gençler burada iki tane yapıdan bahsettik. Kloroplast ve mitokondri organelleri. Bu organelleri bilmemiz gerekiyor. Demiştik ki kloroplastta fotosentez yapılıyordu. Mitokondride ise solunum yapılıyor. Ve demiştik ki ikisi de birbirinin tersi olaylardı. Bakın karbondioksit ve su kloroplastlarda yani fotosentez olayında kullanılıyor. Ne açığa çıkıyor? Besin ve oksijen açığa çıktı. Solunum olayında ise mitokondrilerde besin ve oksijen kullanılıyor. Besin ve oksijen kullanılıyor. Karbondioksit, su ve bir de ne açığa çıkacak gençler? Enerji açığa çıkacak. Burada açığa çıkan ürünleri ve kullanılan maddelere dikkat ederseniz birbirini ne yapıyor? Tamamlıyor. Bunun için birbirinin tersi olaylardır diyoruz. Burada yapıları özellikle aklınıza tutmanız kolaylık sağlar sorularda. Kloroplasta bakarsanız sanki madeni paraları böyle üst üste dizmiş gibi bir şekli var. Mitokondri organının şekli ise içerisinde kanallar var. Bu şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Peki A T P demiştik. Diğer derslerde arkadaşlarınızdan bazıları şunu sormuş. Hocam A T P nedir diye. A T P çocuklar enerji. A T P enerji. Yani solunum sonucu açığa çıkan enerji biz A T P adını veriyoruz. Açılımı ise şu: adenozin trifosfat. Latince'de tri üç demektir çocuklar. Yani burada adenin ve ribozun, ribozun oluştuğu adenozin grubuna üç tane fosfat grubu bağlanmış ve adenozin trifosfat oluşmuş. Yani solunum açığa çıkan enerji burada bulunuyor A T P'de. İşte şu fosfatlar arasındaki yüksek enerjili fosfat bağları koparıldığında ise bu enerji açığa çıkarılıyor. Siz şunu bileceksiniz: A T P enerjidir. Ne zaman açığa çıkar? Solunum sonucu enerji açığa çıkar diyoruz. Şimdi ünitemize şöyle bir bakarsak altıncı ünitede birinci konu olarak besin zinciri ve enerji akışından bahsetmiştik gençler. Daha sonra hemen pazartesi günü derse başladığımızda demiştik ki enerji dönüşümleri, şimdi de madde döngüleri ve çevre sorunlarından bahsedeceğiz.
Baktığınız zaman madde döngüsü nedir? Çocuklar doğada hayatsal önem taşıyan bazı maddelerimiz vardır. Canlıların kullandığı, işte ve yapılarında bulunan diyelim. Nedir bunlar? Karbon, azot, oksijen, değil mi? Ve aynı zamanda hayati öneme sahip olan su çocuklar. Bunların canlı ve cansız çevre arasındaki hareketiyle bazı döngüler oluşuyor. İşte biz bu döngülere ne ad vereceğiz? Madde döngüsü adını vereceğiz. Burada da şu döngülerden bahsedeceğiz. Öncelikle işte su döngüsü diyeceğiz. Daha sonra karbon döngüsü, oksijen döngüsü, azot döngüsü şeklinde sıralayacağız. iki yüz kırk yedi tane öğrenci arkadaşımız da bizi şu anda ne yapıyor? Dinliyor. Bakalım mesajlara ara ara bakmaya çalışacağım çocuklar. Hocam P D F atsanız demiş arkadaşınız biri. Çocuklar P D F'leri size göndermiştik. Çocuklar P D F'ler WhatsApp gruplarınızda var ve aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Bakın arkadaşınızın biri demiş ki hocam demiş işte önceki konular çıkacak L G S. Şu an çocuklar kesin bir şey yok. Onun için biz öncelikle bu üniteleri bir bitirmemiz bizim için avantajlı. Tamamını bitirmeyeceğiz zaten. Bu üniteyi bitireceğiz. Bu ünite bittikten sonra tekrara döneceğiz. Çünkü yarın öbür gün belki bir hafta sonra okullar açılacak ve şu denilebilir. İşte L G S'de tüm konular devam edecektir dediği zaman tekrara dönmemiz biraz daha zor olur. Onun için biz şu anda en azından altıncı ünitemizi bitirelim. Zaten yarınki dersimizle birlikte ünitemiz bitecek. Ondan sonraki süreçte ise yeni üniteye geçmeyip en baştan tekrara döneceğiz. WhatsApp gruplarınızda da P D F var. Olmayan arkadaşlarınız varsa birbirinize atabilirsiniz P D F'ler, bunların anlattığım kısımların P D F'i. Şimdi su döngüsü dedik çocuklar. Su döngüsü nedir? Bildiğiniz gibi dünyamızın yaklaşık olarak dörtte üçü çocuklar ne ile kaplı? Sularla kaplıdır ve hayati öneme sahip olan bir sıvıdır su. Ve yeryüzündeki su kaynaklarına bulunan sular. Nedir bu su kaynaklarımız? Denizlerde, göllerde, nehirlerde bulunan sular bakın buharlaşarak ne yapıyor? Su buharı şeklinde bulutları oluşturuyor. Ve biz iklim ve hava hareketlerinde birinci ünitede şundan bahsetmiştik. Bu bulutlardaki su buharı soğuk hava kütlesiyle karşılaştığında yoğuşuyor. Ve yoğuşma şeklinin sonucunda da yağışlar oluşturuyordu. İşte yağış çeşitlerimiz ne oluyordu burada? Yağmur, kar ve dolu şeklinde yeryüzüne tekrar iniyor. İşte bir kısmı yüzeyden süzülerek yeraltı sularını oluşturuyor. Değil mi? Bunu döngüye biz su döngüsü adını veriyoruz. Yani suyun yeryüzüyle atmosfer arasındaki bu hareketine su döngüsü adı verilir. Peki hocam sadece su döngüsünü sağlayan olay buhar, buharlaşma ve yoğuşma olayı mıdır diye düşünebilirsiniz. Çocuklar sadece buharlaşma ve yoğuşma olayı Değildir. Aynı zamanda canlıların yaptığı solunum olayı da yine su döngüsüne katkı sağlar. Nasıl katkı sağlıyor? Bakın biz solunum yaptığımız zaman dışarıya aynı zamanda ne veriyoruz? Su buharı veriyoruz. Bunu özellikle kışın görüyorsunuz çocuklar. Ağzınızdan dediğiniz zaman bir su buharı çıkıyor. O zaman solunumda da su döngüsüne katkı sağlar mıyız? Sağlarız. Başka boşaltım. Boşaltım da yine çocuklar su döngüsüne katkı sağlamaktadır. Çünkü vücuttaki suyun fazlası atılıyor. Bir diğeri ise terleme olayı. Terleme olayıyla da yine aynı şekilde vücuttaki suyun fazlası dışarıya atıldığı için de su döngüsüne katkı sağlamış oluyoruz. Peki diğer döngümüz ise karbon döngüsü. Karbon tüm canlıların yapısında bulunan en önemli elementtir çocuklar. Bütün canlıların yapısında karbon elementi bulunur. Hocam nasıl bulunuyor peki canlıların yapısında? E, besinden bahsetmiştik biz. Yediğimiz besinler C altı H on iki O altı. Oradaki C neydi? Karbondu. O zaman bütün canlıların yapısında bulunan en önemli element hangisidir? Karbon elementidir. Zaten karbondan dolayı çocuklar fosilleşmeyle birlikte fosil yakıtlar meydana geliyor. Peki canlılarda bulunan karbonun temel kaynağı nedir dersek atmosferdeki karbondioksit gazıdır çocuklar. Bakın tekrar söyleyeyim. Canlılardaki karbonun temel kaynağı atmosferdeki karbondioksit gazıdır. Peki hocam bu atmosfere karbondioksit gazı nasıl oluşuyor veya atmosfere nasıl karbondioksit oluşuyor dersek, bakın fosil yakıtların yakılması, kömür, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıtların yanması sonucu atmosferdeki karbondioksit olan oran ne yapmaktadır? Artmaktadır. Başka? E, solunum yapıyoruz. Solunumla havadaki karbondioksit oranı ne yapıyoruz? Artıyoruz. Başka? Çürüme olayı. Ayrıştırıcılar, bir diğer ismi çürükçüler demiştik ya. Bakın ayrıştırıcılar da ölü canlı atıklarını parçaladıktan sonra yapılarındaki karbonun bir kısmını fosil yakıtlar oluşturmak için kömürleştirirken bir kısmını da yine karbondioksit olarak ne yapmaktadır? Atmosfere vermektedir çocuklar. Bunun dışında volkanik faaliyetler, yani yanardağ patlamaları da atmosferdeki karbondioksit oranını artırmaktadır diyoruz. Peki havadaki karbondioksit oranı dikkat edersek solunum olayıyla arttı. Peki solunumla artan karbondioksit nasıl azalacak? Fotosentez olayıyla azalıyor çocuklar. Bakın solunum olayı havadaki karbondioksiti artırırken fotosentez ise havadaki karbondioksit oranını azaltmaktadır diyoruz. Peki Gelelim oksijen döngüsüne. Atmosferde yaklaşık olarak yüzde yirmi bir oranında oksijen gazı bulunmaktadır. yüzde yirmi bir oranında oksijen gazı bulunmaktadır ve doğadaki temel oksijenin doğadaki oksijenin temel kaynağı da çocuklar üretici canlılardır. Çünkü üretici canlılar fotosentez yaparak atmosfere ne vermekte? Oksijen vermekte. E tüketici canlılar ve aslında üreticiler de ne yapıyor? Solunum yapıyor. Diğer canlılar da solunumda oksijeni kullanıyor ve havaya ne veriyor çocuklar? Karbondioksit veriyor. O zaman oksijen döngüsünde temel olay nedir dersek solunum ve fotosentez olayı. Fotosentez olayı havadaki oksijen oranını artırıyor. Solunum olayı ise havadaki oksijen oranı azaltıyor. Şimdi şöyle bir toparlayacak olursak çocuklar, hem oksijen döngüsü hem de karbon döngüsü neyle gerçekleşiyor? Fotosentez ve solunum olayı. Fotosentez ve solunum olayı havadaki karbon ve oksijen döngüsünde, yani atmosferdeki karbon ve oksijen döngüsünde etkili olan olaylardır diyoruz. Peki bir diğeri azot döngüsü. Bizim için en önemli olan kısımlardan bir tanesi çocuklar. Çünkü sık sık karşımıza gelir. Her test kitabında mutlaka azot döngüsüyle ilgili sorular karşınıza çıkacak. Peki hocam azot döngüsü nedir? Şimdi çocuklar atmosferde en fazla bulunan gazımız azot gazımızdır. Ve yaklaşık olarak yüzde yetmiş sekiz oranında, bakın yüzde yetmiş sekiz oranında azot gazı bulunuyor. Atmosferde yüzde yetmiş sekiz oranında azot gazı bulunuyor. Peki hocam azot önemli mi canlılar için? Nasıl canlıların yaşamsal faaliyetlerini devam ettirebilmek için enerji ihtiyacı varsa çocuklar, yaşamsal faaliyetleri için aynı zamanda azota da ihtiyaç vardır. Çünkü azot proteinlerin, hormonların, enzimlerin, nükleik asitlerin ve vitaminlerin yapısında bulunuyor çocuklar. Ve bu saydığım yapılarda canlılar için hayati önem taşımaktadır. Peki doğadaki hiçbir canlı, yani doğadaki hiçbir canlı atmosferdeki serbest azotu doğrudan ne yapamaz? Kullanamaz. Yani evet şu an işte sınıf ortamında veya sizin ev ortamında azot gazı var mı? Var. Ancak biz bu azotu doğrudan ne yapamıyoruz? Kullanamıyoruz. Peki nasıl kullanacağız madem çok önemliyse bu gaz? Çocuklar azot gazı, bakın havadaki serbest azot gazı yıldırım ve şimşek gibi olaylarla toprağa düşüyor. Toprakta azot bağlayıcı bakteriler dediğimiz bakteriler bulunuyor. Bu azot bağlayıcı bakteriler serbest azotu azotlu bileşiklere dönüştürüyorlar. İşte nedir bunlar? Amonyağa dönüştürüyor. Veya işte nitritleşme olayı sonucunda nitrite dönüştürüyor. Veya nitratlaşma olayı dediğimiz olayla nitrata dönüştürüyor. Yani benim burada asıl bilmem gereken bunlardan ziyade şu olacak.
Azot, serbest azot, azotlu bileşiklere dönüşecek. Peki güzel. Şu an havadaki azot toprağa karıştı. Azotlu bileşik oldu. İşte bitkilerde, bakın yeşil bitkilerde kökleriyle topraktaki bu azotlu bileşikleri alıyorlar. Peki şu an havadaki azot kime geçti? Bitkiye geçti. Doğrudan mı geçti? Hayır. Toprak aracılığıyla geçti. Peki buradaki inek bu bitkiyi yerse bitkideki azot kime geçer? İneğe geçer. E sonuçta biz ineğe yersek bize geçer. Hocam ben inek yemeyeceğim. İşte ağaçın meyvesini yiyeceğim. Evet, meyveden de bize geçmiş oldu. Değil mi? Yani sonuçta besin zinciri aracılığıyla azot canlıdan canlıya ne yapılmış oldu? Aktarılmış oldu. Biz havadaki azotu doğrudan almadık. Besin zinciri aracılığıyla almış olduk. Peki daha sonra toprağa nasıl karışıyor veya havaya nasıl karışıyor? Şimdi çocuklar bu canlıların kalıntılarıyla, mesela buradaki ineğin dışkısı şeklinde veya işte canlılar öldükten sonra ayrıştırıcı canlılar ne yapıyorlar? Ayrıştırıp parçalıyorlar. Ve canlının yapısındaki azotun bir kısmını yine ne yapıyor? Azotlu bileşik olarak toprağa bağlıyor. Bir kısmını ise bakın azotun serbest halde atmosfere veriyor. Ve o zaman baktığın zaman atmosferdeki serbest azot oranı ne yaptı? Artmış oldu. Şöyle toparlayacak olursak havadaki azotu azaltan olaylar nedir dersek yıldırım ve şimşek olayları ve azot bağlayıcı bakteriler. Havadaki azotu ne yapıyor? Azaltıyor. Peki atmosferdeki azotu artıran nedir dersek ayrıştırıcıların canlı kalıntılarını parçalamasıdır çocuklar. Ve burada özellikle şuna dikkat edin. Atmosfer, doğadaki hiçbir canlı, doğadaki hiçbir canlı atmosferdeki serbest azotu doğrudan ne yapamaz? Kullanamaz. Peki azot döngüsünde de işledikten sonra ozon tabakasından bahsedelim. Şimdi ozon tabakası nedir? Sık sık duyuyorsunuz. Televizyonlarda işte ozon tabakası inceldi, ozon tabakası seyreldi. Çocuklar ozon nedir? Ozon O üçtür çocuklar. Bakın oksijen O iki idi. Ozon da O üç şeklinde görülüyor. Ozon tabakası da ozon gazından oluşuyor. Ve atmosferin yukarı seviyelerinde on kilometre ile yeryüzünden on kilometre ile elli kilometre arasındaki bir yerde bulunuyor ve kalınlığı yerden yere değişir çocuklar. Yani kutuplardaki kalınlığı ile işte ekvatordaki kalınlığı aynı değildir. Peki görevi nedir dersek? Görevi ise çocuklar güneşten gelen zararlı ışınların, hani U V ışınlar adını verdiğimiz ışınlar var ya, bu ışınların bir filtre görevi görerek dünyamıza ulaşmasını engellemektir. Yani güneşin zararlı ışınlarına karşı dünyamızı bir nevi koruyor. Koruyucu kalkan görevi görüyor. Ancak bilim insanlarının son zamanlarda yaptığı çalışmalar sonucunda ozon tabakasının inceldiği tespit edilmiştir. Peki ozon tabakasının incelmesinde etkili olan olaylar nelerdir diye bir bakarsak, bakın deodorant, saç spreyi, parfümler içerisindeki kimyasal maddeler. Kimyasal maddeler sadece bunların içerisinde değil, diğer kullandığımız ürünler içerisindeki birçok kimyasal madde yine ozon tabakasına zarar vermekte. Başka araba ve fabrika bacalarından çıkan, araba egzozlarından ve fabrika bacalarından çıkan zararlı gazlar. Bundan dolayı özellikle çocuklar ne yapmamız gerekiyor? Arabalarımızın egzoz emisyonlarını sürekli olarak yaptırmamız gerekiyor. Fabrika bacalarına filtre taktırmamız gerekiyor. Başka bitmiş akü, batarya, T V tüpü gibi elektronik eşyalardan çıkan kimyasal gazlar ve bir de çocuklar sanayide kullanılan kloroflorokarbon ve aynı zamanda hidrokloroflorokarbon gibi gazların oranının artmasıdır. Bu söylediğim gazlar, <laughs> evet söylemesi birazcık güç olan bir ifade ama bu gazlar çocuklar ne yapıyor? Klima gazı olsun, işte derin dondurucu, buzdolabı gibi ürünlerin içerisinde bulunan gazlardır. Bu gazların atmosfere karışması da yine ozon tabakasının incelmesinde neden oluyor. Peki hocam incelsin aman ne olacak diye düşünebilirsiniz. Çocuklar ozon tabakasının seyrelmesi yani incelmesi D N A'nın yapısını bozuyor. E, D N A'nın yapısının bozulması neye neden olmaktaydı? Hatırlarsanız ikinci ünitemizde mutasyonlara neden oluyor. E, bu mutasyonlar sonucunda da D N A kendini eşlerken bakın cilt kanseri ortaya çıkıyor. Ve şu anki cilt kanserlerinin en önemli nedenlerinden bir tanesi de güneşten gelen zararlı ışınlardır çocuklar. Başka canlıların bağışıklık sistemi bozuluyor. E, bağışıklık sisteminin bozulması da çeşitli hastalıkların ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Bir diğeri biyoçeşitlilikte yani canlı çeşitliliğinde azalmaya neden olmaktadır. Bir diğeri ise sera etkisine artırarak çocuklar küresel sıcaklık artışı görülmekte dünya genelinde. Şimdi bugünkü dersimize çocuklar burada kalalım. Sizden isteğim şu olacak. Bakın yarınki dersimizle birlikte üniteyi bitireceğiz. Çevre sorunlarından bahsedeceğiz. Sürdürülebilir kalkınmadan bahsedeceğiz. Gönderdiğim föylerde M E P örnek sorular var. Tamam mı? Arka sayfasında buradaki M E P örnek sorularını lütfen bir dahaki dersimize kadar çözelim. Çünkü yarınki dersimizde buradaki anlamadığınız yerleri de çözeceğim ben. Bu sorular geçen yılki Milli Eğitim'in yayınladığı örnek soruların içerisinde yer alıyor çocuklar. Bu örnek sorular lütfen çözelim ve kitaplarınızdaki artık bu üniteyle ilgili olan sorularda çözmeye çalışalım. Şimdi hemen mesajlarınıza bir bakayım. Ondan sonra dersi bitireceğim.
Hocam çok iyi anlatıyorsunuz demiş Muhammed Sefa. Teşekkür ederim Muhammed. Hocam nerede var? Hocam online derste olsa süper anlıyorum. Teşekkür ederim stajım. Çıkmış soru çözeceğiz mi? Çözeceğiz. Hocam bu üniteleri tekrar okula işleyecek miyiz? Çocuklar bu okula, okula bunları işlemeyeceğiz. Hocam diğer ders tekrar mı yapacağız? Diğer dersi bitireceğiz. Hocam haftaya da uzaktan eğitim mi göreceğiz? Onunla ilgili gençlere bilgi verilecek size. Yüzde biri ne demiş? Yüzde birini ise çocuklar diğer gazlar. Karbondioksit yüzde sıfır nokta sıfır üç ve bildiğiniz gibi havada su buharı falan da var. Azot miktarı üreticilerden tüketicilere doğru artar mı? Artmaz çocuklar. Hocam nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Anonymous yazmış. Hocam bir daha tekrar edebilir misiniz? Nereyi tekrar edecektim orayı anlamadım. Hocam ders bitti. Evet. Hocam nasılsınız demiş. İyiyim. Peki ışınlar bize nasıl geliyor? Peki bu ışınlar güneşin ışınları geliyor Kerem Enes. Sonuçta ozon tabakası inceldiği zaman bu ışınlar bize geliyor. Hayrun Nisa Işık, hocam bizde föy yok demiş. Çocuklar dershanede olanlar için de WhatsApp gruplarınıza aktarıldı. Bu föyler WhatsApp gruplarına bakarsanız orada P D F'leri göreceksiniz. Olmazsa ben tekrar söylerim. Şunu biraz daha aşağı inebilirsek. Çocuklar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dersimiz burada bitmiştir. Sağ olun.